Tüm dünyayı yıkar.
İnşallah. Umudumuz o yönde.
Harekete geçti.
Bir hayalet
Adam top lane'e geçecek. Hangimiz hızlı gidersek o mu dönüyor ben mi dönüyorum bilmiyorum hızlı ya.
Krala karşı mı geliyor?
Bence ama Diana daha hızlı döner diye tahmin ediyorum. Yani bir fight çıkacak. Nerede çıkar onu bilmiyorum.
Şiddetinde herkese
Çat çat çat.
mahvolacaksınız.
Koş koş Q ver.
İlk kan.
Helal oğlum ha.
Benim silahım aşk. Öleceksin.
Bunu bırakıp direkt ortadakine gitsem.
Kılıcımla can ver.
Adam benden önce alabilir.
Seslendiğini duyabiliyorum. Viego, kurtar beni.
Aşağı doğru rotate diyeceğim çünkü mid'e uğradım.
Takımından biri katledildi.
Benim bitmek bilmiyor.
Bir rakibi katlettin.
Gelemedim kanka.
Aşkımı tekrar bulacağım.
Şunu hemen alabilirsek çok güzel olacak. Baya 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 öndeyiz.
Yanıyor.
Sokmadım. Güzel.
Bir kill'le başladık. Şeyleri de alıp tavukları da alıp base atacağım. Adam iyi.
Gölge adalar sadece başlangıç. Günahların
Hmm. Şu an iyiyiz.
bu sisin tek var.
Güçlüyüz.
O da kraliçem.
altı oldu kanka. O sana atlamak isteyecek bence. W'm var ama bence ölmezsin.
Yayı.
W'nu baitleyebilir kanka, dikkat et. O W bait'ini yemezsen okeyiz. Ölme kankam.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Olanı ararım.
Sıçra.
Bir zamanlar güzeldi.
Açtım.
Sen mahrum bırakan bu dünya yıkılmayı.
O beni gördüğü için şeyini alacak gibi hissediyorum şu an. Kanka.
Varana kadar her şeyi ama her şeyi <clears throat> yakacağım.
Katarina'yı oynamayacağım. Katarina oynuyor bu oyunu. Katarina hep bana zaman kaybı. Bota doğru yürürsem mi?
Isolde gitti ama ben burada.
Bir rakibi katlettin. Takımından biri katledildi. İkide iki.
Kanka onu nasıl çekildin?
Rakip ikiledi.
<clears throat> Ölme lan.
İçinde olduğum düzen Korunan öldürür.
Rotasyonum bu şekilde olacak. Ya da onu da bırakıp direkt bunu alıp ondan sonra ejdere geçebilirim. Bu adam çünkü daha redini alacak. Hatta base attı, sağlam gelecek. Öyle bir sıkıntımız var. Kanka bana yardıma gelemiyorsunuz mu? Okey, saldım.
Karşımda dur. Bana alçak de ve
Yok kanka, salmadım. Şimdi gelmiyor. Şimdi mi gelim, gelesin geldi kanka senin?
güçlerim dünyayı kasıp kavuracak. Kimse saklanamaz.
Vur.
Bir rakip katledildi. Bir rakibi katletti.
Uhuhuhu.
İki de iki.
Oh my god. Bitches. Çok iyiyim. Ben bu adamın red blue'sunu da alırım.
Takımından biri katledildi. Seriye bağladı.
Aa! Renekton oyunu silmekte bence bence hiç düşünme kanka.
Aklın olmadığı dünyada ölümün anlamı yok.
Bence silebilirsin. Ya bir tık zorbalayalım adamı. Oynar belki. Yani bu kadar. God.
Ne kadar da ufak ve kırılgan bir şey.
Diana top lane olabilir. Ama Renekton onu keseceğini düşünüyorum. Adam beş yüz tane şey atıp hala ölüyorsunuz üstünüze. Sizin amınıza koyayım kanka.
Takımından biri katledildi.
Yani.
Bilirsiniz, onu tekrar
Adam beş yüz tane S S attı size.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Şunu ben burada yakalarım bu arada.
Yakında bu uzun zalim ama daha değil.
Bir rakibi katlettin.
Asiktir.
Aa.
Onu geri ver. Karanlıktan kurtuluş yok.
Bir rakibi katlettin.
Beklettik. Çok ezber oynuyor.
Aşk zalim yine de galip.
Katarina güzel ama
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi. Rakip aman vermiyor.
ölme.
Seriye bağladı.
Beni ona götür.
Gülen yerle bir.
Kanka kalka.
Buraya kadar.
Aptal evladı seni. Ha ne, sen ne beni pingliyorsun amına koyayım?
Elimden çıkanı
Ne yani?
Bir rakibi katledildi.
Ya sen de siktir git kanka ya.
ayağımın altında. Zaten bir canavarım. Nitekim de herkese
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakibi katlettin.
bu hikaye
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
sen bir yıldızsın. Benim
Seriye bağladı. Bir rakip katledildi. Seriye bağladı.
Bu anın gerçeği ömründen daha
Okey. Katarina'yı bayağı düşürdük oyundan.
Gölge adalar sadece başlangıç.
Katarina'yı fena oyundan düşürdük.
Anladım ki günahların en büyüğü aşk. Teslim ol. Bu sisin tek çaresi var.
Yetiştim ki.
O da kraliçe.
Neyse.
Bir rakip katledildi. İkide iki.
Öldük.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Aa, o benim değilmiş. <laughs> Atlayamadım.
Aman vermiyor.
Atlayamadım, o benim değilmiş amına koyayım. Benim değil de belki dedim on ikine de atlayabiliyorumdur. Atlayamıyormuşuz. Ejder Okyanus. Okyanus'u almamız lazım. Karşı Diana Allah'tan baya kötü.
Bir rakibi katletti.
Bu beden işini görür.
İkide iki.
Aşkımı tekrar bulacağım. Senin ne önemi?
G G. Let's go.